Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere GTA San Andreas Multiplayer kurulumunu göstereceğim. Samp yani kısaltması. Hemen Google'a giriyoruz. Çok kısa bir işlem, öyle zor bir şey değil. Ya bu ne ya? Kapa bunu. Açılıyor. Ha. Evet. Şimdi buraya GTA San Andreas, daha doğrusu direkt şöyle yazalım. Neden böyle kastı bu ya? Samp indir. Bilindik sitelerden indirirseniz arkadaşlar sorun çıkmaz. Mesela tam indir, gezginler falan filan. İsterseniz yine ben altına bunun linkini koyarım yani uğraşmak istemezseniz. Buradan tam indir yönetici indirme yardımcısı olmadan da indirebilirsiniz. Ben öyle yapayım, direkt indirsin. Ben biliyorum çünkü yani nasıl falan olduğunu. Ha, iniyor hemen. İniyor. Az kaldı. Evet. Ha, geldi. Bu virüs falan sanmayın. Ben de ilk böyle şu sembol var ya, o biraz virüs gibi gözüküyor. Bazı şeyler de o sembolü kullanıyor. Ha neyse, saçmaladım, boşver. Virüslerde de bazen olabiliyor. Bu ne ya, mal mal şeyler çıkıyor. Kapa. Evet, geliyor. Ha, buna ay giriyor. Buradan kurulu olduğu yeri seçiyorsunuz. Install diyorsunuz. O hemen kuruyor. Ama ben de kurulu olduğu için şimdi tekrar kurmuyorum. Bozuluyor falan. Evet, çık. Masa üstüne geliyor. Ne, ben şu an masa üstünde değil. Burada San Andreas Multiplayer. Hem burada bizim Emir'le oynadığımız bir server var. Biz biraz yakın zamanda samp videoları da çekeceğiz. İşte International Free Roam, yabancı bir server.
Neyse onu geç. Siz de bizimle oynamak isterseniz, yani bize denk gelirseniz biz samp çekeceğimiz zaman YouTube'dan falan duyururuz. Burada bakın server IP'si. Ha, bunu kopyalayalım da. Size veririm ben. Yapıştır falan yaparsınız. Siz bir şeyler yaparsınız. Videoyu burada bitiriyorum. Bu kadar da arkadaşlar. Çok basit bir işlemdi. İyi günler. Yani iyi günler. Ne diyeyim, iyi günler. <laughs> O kadar. Bitti. Bitiriyorum videoyu. Hadi.